Selam millet, ben Ataberk. Minecraft 0.12.3 çıktı. Ben hiç düşünmüyordum böyle bir update yapacaklarını fakat baktım, daha doğrusu şeye gördüm, bir bildirim çubuğuna baktım, 2 12 pardon 0.12.3 çıktı falan yazmışlar. Hemen Google Play Store'a girdim servisteyken, gelir gelmez çekiyorum şu anda. Böyle skin pack gelmiş. Ona bir şey, yani buna, bu update'e bir tür Halloween update diyebiliriz. Yani Cadılar Bayramı'na özel bir güncelleme olmuş. Şöyle bir çıkalım hemen. Şu play butonu az önce bende beyaz çerçeveliydi, bir dakika. Evet, az önce beyaz çerçeveliydi. Neden olduğunu bilmiyorum ama. Belki sizde de öyle olacak ilk girdiğinizde. Çünkü ben de beyaz çerçeveliydi eminim yani. Örneğin ayarlara gelelim. Yine şu saçma sol tarafta beliren garip garip şeyler, gidip gelen şeyler çözülmemiş. Şöyle Halloween Costumes'te böyle yeni hayvanların, tüm hayvanların, herhalde tüm hayvanlar burada var yani. Tüm hayvanlara özel güzel kostümler yapmışlar, skinler yapmışlar. Bence diğer skinlere göre daha başarılı olmuş. Benim daha çok hoşuma gitti yani, ben bunları kullanırım açıkçası. Ondan sonra şu da benim dikkatimi çekti. Broadcast to LAN. Bunun ismi değişmiş herhalde. Ah, bir an dondu da. Bu Broadcast to LAN önceden daha farklıydı herhalde. Multiplayer bilmem ne falan filandı ama değiştiğine eminim yani. Onun dışında play butonuna sinir oldum bak. Az önce beyaz falandı, bu çerçeveleydi, gitti şimdi ya. İnadına şey yapıyor. Şöyle tekrar girelim bakalım. Herhangi bir blok yeniliği göremiyorum ben. Şunu açalım. Bu yani şu broadcast olan bildiğimiz multiplayer'da oynamanız için arkadaşlarınızla. Şunun arkasına bakalım bir de skin'in. Ya bu simsiyah bir şey ya bu. Zaten Enderman başka ne olabilir? Beyaz mı olsun? Şöyle alalım bakalım. Sonracıma FOV'u da normale alalım. Onun dışında ayarlarda başka bir değişiklik göremiyorum. Şöyle bir şey yapmışlar bir de Destroy Block Vibrate ayarı önceden bozukmuş. Yani bazı telefonlarda mı bozuk, hepsinde mi bozuk bilmiyorum. Çünkü ben Destroy Vibrate'i kullanmıyorum hiçbir zaman. Hiç sevmiyorum. İğrenç bir özellik bence. Telefonu boşu boşuna kastırıyor. Ya benimkini kastırıyor. Örneğin Wonder'da, benim eski Wonder'da Destroy Vibrate'i kapatınca çok daha hızlı oluyordu oyun. Ona dayanarak söylüyorum. Evet, şu an titriyor fakat bence öncekinde de çalışıyordu. Çünkü ben kendim kapattığımı, kendi irademle kapattığımı hatırlıyorum çünkü Destroy Vibrate'i. Hatta videoda mı ne kapatmıştım? Kasıyor mu ne lan bu? Cidden bakın <laughs> bu telefonda da böyle. Destroy Vibrate'siz daha hoş bakın aynen. FPS arttı ya cidden bak. Az önce biraz daha kasıyordu. FPS düşüklüğünü hissettim çünkü. Ya böyle oynayan ya, titrese ne olacak? Blok hisset, yani kırdığınızı hissetmenize gerek yok. Blok kırıyorsunuz, görüyorsunuz zaten. Yani bir tür bug fix ve Halloween update olmuş. Burada arka plandaki uygulamaları kapatmadım. Ondan biraz FPS düşüklüğü yaşıyorum. Direkt videoyu çekmek istedim. Zaten böyle oyun falan oynamayacağım. Direkt size anlatacağım. Bu yüzden böyle şey, yani kassa pek bir şey olmaz sizin için diye düşünüyorum. Ama zaten pek yani fark edilebilir bir kasma yok fazla. Nasıl diyeyim, sadece Destroy Vibrate, sonra bir tooltip bilmem ne bir şey vardı. Böyle onu tam olarak bilmiyorum ne olduğunu. Itemlarla ilgili bir şey. Dokunmatik cihazlarda. Onun dışında bir de gördüğünüz gibi 99 cent değil mi?
99 sente alabileceğiniz skin pack'ler çıkmış arkadaşlar. Bu kadar da açıklamadan indirebilirsiniz. Kendinize iyi bakın. İyi günler. Evet.